Bir kuruluş olan DNA Doe projesi ile ortaklık kurdu. Temmuz 2021'de projenin gönüllü soyağacı uzmanları kamuya açık DNA veri tabanlarında Jane Doe'yu Maine, Acton'da yaşayan Think soyadlı bir aileyle ilişkilendiren potansiyel bir aile bağlantısı buldu. Michigan Eyalet Polisi bu ipucunu takip ederek potansiyel bir akrabanın izini sürdü ve ailevi bir DNA referans örneği aldı. Ancak Jane Doe'dan alınan kemik örnekleri o kadar bozulmuştu ki geleneksel DNA karşılaştırması imkansızdı. Örnekler daha sonra en zorlu kalıntılardan DNA elde etme konusunda uzmanlaşmış bir laboratuvar olan Salt Lake City'deki Intermountain Adli Tıp'a gönderildi. Gelişmiş yeni nesil dizileme kullanarak nihayet karşılaştırmaya uygun bir profil oluşturmayı başardılar. Aralık 2022'de sonuçlar geldi. Bu kesin bir kimlik tespitiydi. 25 yıl sonra göldeki kadının bir adı vardı. Kaybolmadan önce Chicago'da yaşayan 26 yaşındaki Dorothy Lynn Ricker'dı. Kimliği hayatının bilinen son anlarının kilidini açtı. Araştırmacılar cesedinin bulunmasından sadece 25 gün önce 2 Ekim 1990